Ben de şimdiden hepinizin Kadir Gecesi'ni ve bayramınızı tebrik ediyorum. Allah inşallah bizi o geceye ulaştırır. Bayramlara, nice Ramazanlara ulaştırır. Lafı tabii e, almışken, yani bu mikrofon bugünlerde bize çok lazım. Biliyorsunuz bugün üniversite sonuçları açıklandı. Burada da eminim veliler vardır. Bana müsaade edecekseniz ben tabii şimdi üniversitemi <laughs> tanıtacağım. Tabii onu yapacak halim yok ama yani bugünlerde bizim ayrı bir heyecanımız var. Üniversitelerimize gençlerimizi davet ediyoruz. Onlarla buluşuyoruz. Onlarla konuşuyoruz. Değerli kardeşlerim, ben aynı zamanda YÖK üyesiyim. Dört yıldır YÖK üyeliği yapıyorum. Size demeliyim ki ciddi bir üniversite meselemiz var. Belki de en önemli meselelerimizden birisi üniversite meselemizdir. Sayın Başkanım, gençlere emek vermemiz, gençliğin kurtuluşu için çalışmamız gerekir dedi. Bizzat içinden bakarak size söylüyorum ki üniversitelerimizin durumu iyi değil. Çok önemli müesseseler bunlar. iki binli yıllara kadar yüzden az, doksan dokuz üniversitemiz vardı iki bin iki yılına kadar. Bugün yüz seksen dört yüz seksen beş üniversitemiz oldu. Fakat bu üniversitelerden ne kadarı bizim, bizim derken tabii neyi kastediyorum, bunun için uzun konuşmamız lazım ama sadece şu kadarını söyleyeyim, ifadeyi meram etmek için. Biz yüz yıl önce Çanakkale'de bir zafer kazandık. Fakat ondan sonra sürekli geri çekildik. Çanakkale'de bir münevverler, bir alimler ordusunu yitirdik. Sonra birçok şehit verdik. Sadece Türkiye